Tebrik ederim. Hafızlık ulaşılabilecek en büyük mertebelerden biridir. Bana şimdi sorsanız sizin yaşlarınıza geri döndüğümde ilk ne yapmak istersiniz diye hafız olmak derim. Hep mutlu ederim hafızları. O zaman olamaz ama inşallah sizler bu güzel hasletinizi muhafaza edersiniz. Yalnız olabilecek en olumsuz şeylerden biri de hafız olduktan sonra hafızlığı unutmak. Bu Allah'ın size bir hediyesi. Bu hediyeyi muhafaza edin. Allah göstermesin. Onun için her biri kendine verin. Sizden, benden bir isteğiniz varsa dinlemeye hazırım. Ama benim de sizden bir isteğim var. Her okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den sonra bize